Merhaba arkadaşlar, Falımda Ne Var kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. İzleyenin niyetine kolektif açılım yapacağım. Her gün olduğu gibi sizin niyetinize kahvemi içtim, kapattım. Sizler de güzel dileklerinizi gönderin bakalım. Bugün 22 Mayıs 2025. Güzellikler diliyorum, güzellikler olsun inşallah hayatınızda. Her gün tazecik videolar çekiyorum. Biriktirme bir video değildir arkadaşlar. Onu belirtmek istiyorum. Özel açılım yapıyorum. Spiritüel danışmanlık <clears throat> hizmeti almak istiyorsanız ya da yaşam koçu olarak hizmet almak istiyorum diyorsanız 0531 887 28 80 telefon numaramdan WhatsApp'tan mesaj atarak randevu alabilirsiniz. Beni aramanıza gerek yok. Mesaj atın, mutlaka cevap verilecektir. 0531 887 28 80. Arkadaşlar, biyoenerjist olarak da hizmet vermekteyim. Yaşam koçu olarak da hizmet vermekteyim. Fizyonomist olarak da hizmet vermekteyim. Şimdi herkesin tabii ki kendine göre talebi, isteği farklı oluyor. Eğer düşünüyorsanız telefon numaramı telefonunuza Sevim yazarak kaydedin. Mutlaka çıkacaktır WhatsApp'tan. Şöyle bir odaklanın bakalım. Neyse haliniz çıksın faliniz diyerek başlayalım bugünkü enerjimizle. Evet. Şimdi burada öyle bir suda yüzüyorsunuz ki böyle kulaçları böyle uzun uzun kulaçlar atarak böyle bir yüzme şekli vardır ya arkadaşlar. Kolları uzata uzata böyle iyice. İşte tam böyle bir şey. Sularla savaşmak mı diyelim, sularla dans etmek mi diyelim. Bunun adını siz koyun. İnşallah güzel yerlere götürsün. Su enerjisi harika bir şey. Suyla başladık. İnşallah güzel şeyler olacak ümit ediyorum. Hayallerinize kavuşacaksınız. Belki de hayaller kuruyorsunuz. Daha böyle ortaya bir şey çıkmamış olabilir. İnşallah hayalleriniz karşınıza gelsin. Bunu gösterir bize. Ümit ettiklerinize ulaşmayı gösterir. Hep beraber güzelliklere ulaşalım. Bana da yazın. Ve burada bir 13 rakamı yazılı arkadaşlar. 13 rakamı uğursuz derler ama aslında çok güzel, enerjisi çok güzel bir rakamdır. Başarıya götüren bir rakamdır. Bazı şeyleri detaylıca gözlemlemeyi de anlatır bize. Detaylıca gözlemle, hayatına çek ve uygula gibi gibi düşünebiliriz. İşte burada bunu anlatır bize. 13 rakamının enerjisi budur aslında arkadaşlar. Ve bir de burada M harfi yazılı arkadaşlar. M harfi muzaffer olmak, maharetli olmak, mutlu olmak, mutluluk demektir aslında. İnşallah Rabbim mutluluklar yaşatsın sizlere. Bunu gösterir bize. Bir şeyler, bir Sıkıntılar, stresler hepimizin hayatında, yaşamda her şeyi görüyoruz, tadıyoruz. Allah mutluluklar versin, önce sağlık versin. Burada mutluluğa doğru adım atacaksınız. Belki hayalinizdeki o hayatınıza beyaz atlı prens girecek ya da beyaz atlı prenses girecek. Ne diyeyim artık? Yani burada bir mutlu olunacak bir şey. Neyi bekliyorsanız, neye niyet ettiyseniz beni izlerken o anlamda söylüyorum. İnşallah mutluluğunuz daim olsun. Mıknatıs gibi mutluluğu da kendimize çekelim. Onu gösteriyor bize aslında. Ve burada evin çatısı çıkmış. Sadece çatı çıkmış arkadaşlar. Evin duvarları yok. Belki de bir ayrılık yaşadınız. Belki de bir vefat yaşadınız, bir kayıplarınız oldu yaşamınızda. Böyle bir duvarım gitti, yıkıldı, içim yıkıldı, içim çöktü gibi gibi durumlar varsa eğer merak etmeyin, çatı yerinde duruyor. Tekrar baştan bir iyileştirme dönemine geçiş yaparız, iyileşiriz, kavileştiririz, sağlamlaştırırız bir şeyleri ama burada hayata bir şekilde tutunuruz, onu söylemek istiyorum. Ve bir de burada arkadaşlar saçlarınız rüzgarın akışına göre, rüzgarın esişine göre böyle bir şekil almış. Arkaya doğru dalga dalga uçuş uçuş ahenkle dans eden saçlar var. Bu da bize anlatır ki özgürlüklerin elde edileceğine, yeni bir yöne doğru, akışa doğru kendinizi bırakacağınızı anlatır. İzleyenin, dinleyenin, beğenenin, takip edenin niyetine bakıyorum arkadaşlar. Şimdi kolektif bir açılım bu ve burada bir saat çıkmış. Yelkovan ve akrep birbirini kovalıyor sanki. Zaman elden kaçıp gidiyor. Bir an önce bir şeyleri iyileştirmeniz lazım. Bir şeyleri düzene koymanız lazım. Güzel şeyler olur. Negatiflikleri hayatımıza çekmeden inşallah düzene koyacağız bazı şeyleri. Ve burada bir de leylek çıkmış ki leyleğin sırtına oturmuş uçuyorsunuz. Bir yerlere gidiş, yeni yerler keşfetmek, belki de taşınmak ya da ev almak gibi gibi bu tür hayalleriniz varsa merak etmeyin, bunları da gerçekleştirirsiniz. Zaten öyle güzel enerjisi yüksek bir günlerden geçiyoruz ki hepimize güzellikler gelsin. Bütün burçları etkileyen, derinden etkileyen, köklü, sağlam kararlar alacağımız bir dönemdeyiz Allah'ın izniyle. Onu söylemek istiyorum ve burada bize şunu anlatayım bir de. Sanki birine elinizi uzatıyorsunuz da böyle ona yardım etmek ister gibi o sizden kaçıyor. Birine destek olmak istersiniz, birine bir şeyler yapmak istersiniz ama maalesef burada şunu söyleyeyim, sizden kaçan, Neden böyle bir şey yapıyor bilemiyorum ama siz ona ne kadar adım atarsanız atın böyle bir uzaklaşma gibi bir durum var. İşte bu konu sizi üzüyor olabilir. Ben sana bu kadar el uzatıyorum, bu kadar yaşama tutunmanda destek oluyorum ama neden benden uzaklaşıyorsun der gibi bunu gösteriyor. Bir de arkadaşlar böyle hani eskiden saki derlerdi, böyle yoğurt kovaları la böyle omuzlarında taşırlardı ya hani terazi gibi böyle nasıl diyeyim helkelerle yoğurtları, sütleri satarlarmış, böyle taşırlarmış. Biz o dönemde yaşamadık ama görüyoruz yani filmlerden, eski resimlerden. İşte böyle bir durum. İki omzunuzda bir şeyi taşıyorsunuz. İki omuzda kolay bir şey değildir. Dengede kalmak için tamam dengesizsiniz. Ortada denge unsuru sizsiniz ama böyle bir yorgunluk ve bitkinlik var. Kaldıramayacağınız yüklerin altına girmeyin. Birilerini memnun etmek adına kendinizi harap ve bitap ediyorsunuz. Biz anamızdan babamızdan öyle gördüğümüz için Türk toplumu olarak böyle bir yapıya sahibizdir. Ama gerçekten burada artık omuzlarınızdan şu helkeleri, şu yoğurt kaplarını ne varsa mecazi anlamda söylüyorum arkadaşlar. Yükünüz neyse bunu kaldırıp bir kenara atacaksınız. Koymak zorundasınız. İyileşmek zorundasınız. Onu gösteriyor bize. Ve burada bir de gözler, göz sağlığınıza bu ara dikkat edin lütfen. Ve görmek istemediğim şeyleri gözümü kapatıyorum der gibi. Bu da bir tepkidir aslında. Gözümü kapatıyorum, görmeyeceğim artık. Görmek istemiyorum, duymak istemiyorum gibi gibi böyle bir durum oluşabilir, olabilir, olabilir. Görmek istemediklerinizi görmeyebilirsiniz. Bu aralar böyle bir tepkilisiniz ama bu kadar size el uzatırken benim elimi neden yalnız bırakıyorsunuz diye de kızgın ve öfkelisiniz. Birilerine kızgınsınız. Belki iş yerinizde bir sorun yaşıyorsunuz. Belki de aile içinde, belki de oturduğunuz binada bir problem yaşıyorsunuz. Evet. Şöyle bir bakalım. Şimdi burada boylu boyunca yatan birisi var. Bakın kafasını tutmuşsunuz. Kafasından şöyle bir tutmuşsunuz. Şöyle bir uzanmış bir hasta falan haberi alabilirsiniz dışarıdan arkadaşlar. Bir hasta, bir hastanın başını beklemek gibi, bir rahatsızlığın başını beklemek gibi gibi diyebiliriz biz bunu. Ve burada şöyle söyleyeceğim.
Evet. Burada da bir kadın kıyafetli, bakın siz de görebilirsiniz. Bir bayan var burada. Bayan var. Tepesinde birini böyle bir gezdiriyor sanki. Böyle bir kişi yatmış tepesinin üzerinde gezdiriyor. Şimdi bir kişinin rahatlığı sizi gelebilir. Yani ne kadar rahatsın, ne kadar gamsızsın. Yani bir şeyler yapılıyor ortada ama sen yoksun. Bütün sorumluluk bende. Hep ben taşıyorum bu sorumlulukları diyebilirsiniz. Böyle bir sıkıntılı bir durum yaşıyorsanız eğer arkadaşlar, bunu gösteriyor bize. Ve burada içinize böyle dert olmuş, içinize sıkıntı yaptığınız ne varsa bu şekilde bir ikiye ayrılır. Ve şöyle söyleyeyim, iki duyguyu aynı anda yaşamak. Gülmekle ağlamak kardeştir derler ama burada bir kararsızlık yaşıyorsunuz, ikilemdesiniz. İki tane duyguyu aynı anda yaşamak, o kalbin iki duyguyu, zihnin iki duyguyu kaldırması çok zordur. İşte burada bir şeylere karar vereceksiniz. Karar mekanizmanızı çalıştıracaksınız. Önemli olan da karar mekanizmanızın çalışması, dünyaya geniş bir pencereden bakmaktır. Görüş açınızı değiştireceksiniz belki. Dedik ya biraz önce de sorumluluklar, kişilerin rahat olması ya da size ne kadar siz el uzatıyorsunuz ama onlar size ne kadar el uzatıyor. Burada tartışılır bir konu tabii ki bu. Ama yapacak bir şey yok. Hayatımızdan bazı insanları çıkaramıyoruz, çıkaramıyoruz. Atsan atılmıyor, satsan satılmıyor. Şöyle bir de bakalım kartlarımız bugünün niyetiyle size ne söyleyecek bakalım. Evet, şöyle bir bakalım. Niyetinizi tutun bakalım. Evet, burada bazı şeylere hayır diyorsunuz. Hayır demek de güzel bir şey. Bazen hayır demek gerekiyor. Bazen yanlış tekliflere hayır diyebilirsiniz. Gidişata hayır diyebilirsiniz. Fikrinizi söyleyebilirsiniz. Size zarar veren insanlara hayır demelisiniz. İçinizdeki çocukla bağlantı kurun ve yolculuğunuzda ilerlerken size ne söylediğine dikkat edin. Ve hayırlarımızın yanında tabii ki evetlerimiz de var. Bir değişiklik yapın ve olabilitesi yüksek olacak şeylere, mantıklı şeylere evet diyeceksiniz. Gelen bir teklife evet diyebilirsiniz. Romantizme, sevgiye, duygulara evet diyebilirsiniz. Buna hazırsınız çünkü siz sağlıklı düşünemediniz belki. Belki hatalar yaptık, yaptık yani yapılabilir. Ne var bunda? Önemli olan bundan sonra sağlıklı karar almaktır.
Vücudunuza bakmak, daha kararlı, dingin bir şekilde ruhunuzu iyileştirecek kararlar almak, neşe ve mutluluk getirecek kararlar almak var burada. Ve ben bir yolculuğa çıkıyorum diyorsunuz. Yolculuk düz bir yolculuk da değil. Merdivenler çıkmış. Yolculuk güzel ama yeşillikler tamam, dağlar, ovalar hepsi bir arada var ama tabii ki bu merdivenden çıkmak hem bizi yorar, tehlikelerle, anormal insanlarla, anormal olaylarla karşılaşabiliriz. Fakat burada diyor ki her şeyi geride bırakıp bilinmeyene koşmaktan korkmayın. Güvenli bir dönemdesiniz. Kurtulmak istiyor musun? Ona karar ver. Zincirleri kırmak istiyor musun? Ona karar ver. Sizi geride tutan şeylerden kurtulun ve ileri gitmeye başlayın. Koşulların değişmesini beklemeyin. Siz kendiniz yaratın. Çünkü siz bir aslan gibi güçlüsünüz. Bakar mısınız arkadaşlar? Çok güzel. Aslan gibi güçlüsünüz. Hakimiyet sizin elinizde olmalı. Siz yönetilmeyi değil, yönetmeyi seversiniz. Sahibi olduğunuz alanınız başkalarına gözdağı verebilir. Sizden çekinebilirler. Böyle bir enerjiniz de olabilir. Rakiplerinizi geride bırakabilir, kendinizi ileriye atabilir, o ipi göğüsleyebilirsiniz. Sadece sakince gözlemlemeyi unutmayın. Düşünceler içinde bazen öyle bir kayboluyorsunuz ki ruh sağlığınızı böyle bir yerinden oynatıyorsunuz. Evet demek, hayır demek bunlar hayatımızın birer parçası. Önemli olan evetle hayırın zamanını, yerini ve zamanını iyi belirleyebilmektir. Düşüncelerinizi olumlu tutun ki inandığınız şeyler sizi sınırlıyor olabilir. Bazı şeyler vardır, geleneklerimiz, göreneklerimiz, aileden gördüklerimiz, aldığımız eğitimler, görgümüz. Bunlar engel olabilir ama enerjinizin daha çok yükseleceğini göreceksiniz. Şu sınırları bir aşmayı, enginlere sığmam taşarım denir ya, aynı böyle bir şey, durum var burada. Yeniden inşa edeceğiniz olaylar, kafanızda belki projeleriniz var, düşünceleriniz var. Yeniden bir şeyleri inşa edebilir miyim diye düşünüyorsunuz. Tamir edilmeyecek şeyleri düzeltmeye çalışıp ne diyorum, kendinizi yormayın. Yeniden başlamak için şans sizden yana. Şimdi evliliğinizle alakalı bir çatışma, kaos, kargaşa içinde olabilirsiniz. İş yerinizde ya da görev yaptığınız kurumda problemler yaşanıyor olabilir. İnsanoğlunun olduğu her yerde bir problem oluyor yani. Önemli olan burada hayat hikayenizin bir bölümünü bitirdiniz. Kapatın bakayım şu sayfayı. Kapatalım.
Yeni bir sayfaya başlayalım hep birlikte. Yeniden hikayemizi yazalım. Yeni bölümün açılması için hikayeyi sonuna kadar şöyle bir gözden geçirelim. Bizim hikayemizde nerede hatalar var, nerede yanlışlar var, bunları keşfedelim. Bir daha o hataları yapmamak üzere yola çıkalım. Çünkü biz bereket istiyoruz, şans istiyoruz. Bir kere daha, bir kez daha denemek istiyoruz, öyle değil mi? Büyük bir yaşam değişikliği ve büyük nimetler geliyor. Beklenmedik durumlara hazırlanın. Bu büyülü bir an, bu anı da kaçırmayın, tadına varın. Ruh eşinizi bulabilirsiniz. Gerçek bir aşk size doğru geliyor. Yeni bir spiritüel aşka hazır olun arkadaşlar. Sadece size söyleyeceğim, her zaman papağan gibi söylemeseyim abla diyebilirsiniz. Sosyal medya üzerinden yapacağınız arkadaşlıklara birazcık daha dikkatli olun derim. Ve burada bir de birden fazla olayı bir bedende toplayınca haliyle dilekler, niyetler bile birbirine karışıyor. Yani şimdi karıştırmayın dilekleri ve istekleri, sıraya koyun bakalım. Ve burada kendi büyünüze de inanın. Böyle bir enerjiniz var. Yani farklı bir enerjiniz, kendinizi bir şifalandırıcı enerjiniz var. Bunun farkında değilsiniz. Birilerini şifalandırmaktan, birilerini iyileştirmekten kendinize vakit bulamıyorsunuz. Yapmayın şunu. Ve burada yıldız tohumları ekiyorsunuz dünyaya. İnşallah bu yıldız tohumları size bir gökyüzündeki kucak dolusu yıldızlar kadar önünüze gelsin. Çünkü çakralarınız açılacak. Öyle bir dönemden geçiyorsunuz ki özellikle çakralarınızla alakalı bir dengesizlik var. Fiziksel ve duygusal blokajları açmak için çakralarınızı dengeleyin. Bunları da biyoenerji alanıyla ilgileniyorum biliyorsunuz. O alanda açıyoruz tabii ki. Sıkıntılarınız varsa, örneğin 4. çakranız varsa özgüveninizi yitirirsiniz. Hayatınızda başarıyı yakalayamazsınız. Ya da kök çakranız tıkalıysa duygusal durumlarda sıkıntı, ikili ilişkilerde sıkıntı, para akışında sıkıntı yaşarsınız. Boğaz çakranızda sıkıntı varsa söylemek istediklerinizi söyleyemezsiniz. Kendinizi ifade edemez, savunamazsınız gibi gibi örneklendirebiliriz. Bunları da açıyoruz, işlemlerini yapıyorum tabii ki. Ve burada bekleyin diyor. Şu anda bir karar vermek için belki acele ediyorsun, belki de çok rahat, relaksın.
Ama diyor ki gerçekten sizi mutlu eden şeyleri keşfedin, bulun. Keşfedin ki o mutlu eden şeyler hakkında fikirleriniz olsun. Biraz yalnız kalmaya ihtiyaç duyabilirsiniz. Bulunduğunuz yerden uzaklaşmak isteyebilirsiniz. Şöyle bir kafayı toparlayayım ben, bir iyileşeyim ben diyebilirsiniz. Ve bu karmaşıklığın üstesinden gelmek için sıkıcı günlerden geçiyor olabilirsiniz. Ama o kapı önünüze ya açılacak ya açılacak. Uyumu sağlayabilirsiniz. Sağlayabilmelisiniz zaten. Yeni bir bakış açısı kazanın. O büyükçe kapıyı açıp şöyle bir yeni bir dünyaya merhaba demek gibi Rabbimin izniyle. Ve burada eski anılar, eski günler, eski yaptıklarınız, eski olaylar böyle bir gözünüzün önünden film şeridi gibi geçebilir. İyileşmek ve geçmişi bırakmak için zaman ayırın. Böylece hayatınızdaki bu yeni aşamayı kucaklayabilir ve ileriye doğru atılım yapabilirsiniz. Geçmişe mazi derler arkadaşlar. Geçmişe dönüp dönüp bakmayalım. Biz yeniliği ya da şöyle söyleyeceğim, hayatımızın o yönetim yetkisini elimize alalım. Mutlak kader diye bir şey var tabii ki. Amenna, inanıyoruz tabii ki. Ama söylemlerimiz, tercihlerimiz ne oldu? Bunlar kaderimizi belirler aslında. Gücünüzü kullanmak için kendinize izin verin. Sandığınızdan daha çok güçlüsünüz. Buna inanın. Çünkü enerjiniz çok güzel. Hobiler edinebilirsiniz. Güzellikler katabilirsiniz. Hayatınızı renklendirebilirsiniz. Depresyon, sinirsel sıkıntılar böyle bir mevsimsel geçişlerde daha böyle bir tepreşir. Böyle sıkıntılar olur. Hayatınızı hobilerle, sevdiğiniz ne varsa onunla renklendirebilirsiniz. Şöyle bir de pozitif kartımız ne diyor bakalım. Kendimi korkudan kurtarıyorum. Evrene güveniyorum. Düşüncelerimi içimdeki ve etrafımdaki güzelliğe yönlendiriyorum. Işık yaratmak için ruhsal güçlerimi ve bilgimi kullanıyorum. Tüm şüphelerin üzerine çıkıyorum. İnşallah tüm şüphelerinizin üzerine çıkarsınız. Güzellikler diliyorum arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kıymetli vaktinizi ayırıyorsunuz. Çok çok sağ olun. Özel açılım yaptırmak istiyorsanız 0531 887 28 80 telefon numaramı WhatsApp'tan mesaj atarak ulaşabilirsiniz bana, arayabilirsiniz. WhatsApp'tan mesaj atın önce arkadaşlar. Onu belirtmek istiyorum. Kanalımı beğenip takip ederseniz, yorum yaparsanız çok mutlu olurum. Videolarımı arkadaşlarınıza gönderebilirsiniz. Falımda Ne Var olarak YouTube'da, Falımda Ne Var Sevim olarak Instagram'dayım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.